Herkese merhaba arkadaşlar, ben Feride, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de bedava dans ve bedava araç nasıl alınır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar bu zırhı almamız gerekiyor dans için. Kiralamamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bu, bu, bu zırhı alanlar çok üzülecek. Neyse, ben kiralayıp geliyorum. Şimdi kiraladık. Tamam. Arkadaşlar bu arada sesim kötü geliyorsa çok özür dilerim. Genellikle böyle kalın çıkmaz sesim. Kalın geliyorsa çok özür dilerim. Şimdi dans ede tıklıyoruz. Şimdi tamam. Şimdi avatar yerine tıklıyoruz. Şimdi çıkıyoruz ve kendimize tıklayıp dans ve yıldıza tıkladığımızda o çizgilere böyle dansımız duruyor yani. Ama oyundan çıktığımızda maalesef dans gidiyor. Şimdi araç bende olduğu için bedava alınan araç. Ben elması aldığım için al-, bende var araç. O yüzden başka hesaba girmemiz gerekiyor. Ama altmış elmasınız olmazsa olmaz arkadaşlar. Çünkü altmış elmasınız olmazsa alamazsınız. Ama altmış elmasınız gitmiyor. Şarjım da çok güzel arkadaşlar. Aslında şarjı çekiyorum videoyu ama nedense almıyor. Tamam, avatarımız. Şimdi Huntrix kızları yazayım mı? Neyse neyse. Hunter koydum. Çünkü şarjım bitiyor. Oha! Eve bak lan. Çok güzel. on altı seviyede nasıl oldu lan? Neyse şimdi onunla ilgilenmiyoruz. Yüz elmasımız var gördüğünüz üzere. Şimdi gidelim bir. Tamam. Şimdi bedava değil, bunu deniyoruz arkadaşlar. Bebek arabasına diyoruz. Şu. Şimdi bunu kiralamayacağız. altmış elmasa veriyoruz. Ama gördüğünüz üzere altmış elmasımız gitmedi. Şimdi bana inanmayanlar için yüz elmaslı bir şey alacağım.
Eğer paran yok derse, yani kırk T L paran yok derse ben yalan söylüyor oluyorum. İnanmayanlar için gösteriyorum bu arada. Şimdi bunu alıyoruz bakın. Bakın elmasım yok demedi. Yani ben doğru söylüyorum. Hatta adımı da göstereyim. Şöyle Hanti adım. Kodum da yüz yedi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yalan söylemiyorum. Yani siz de yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Şükür almaya başladı. Benim odamdaki şey galiba bozuk. Neyse benim videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. elli abonede hesap çekilişleri ve pet çekilişleri yapacağım. Bunu da unutmayın. Neyse hoşça kalın. Benimle kalın. Bye.